Herkese merhabalar. Bugün Söke Ağaçlı mevkinde Kuşadası'na çok yakın bir konumda on iki dönüm arsa içerisinde toplamda otuz adet daire, dükkan, yirmi dört adet villadan oluşan çok güzel bir siteye konuk olduk. Evimiz hemen burası. üç artı bir, yüz yirmi yedi metre brüt, doksan yedi metrekare net kullanım alanına sahip bir villaya size takdim edeceğiz. Takribi burada doksan metrekare tekabül eden geniş bahçe kullanım alanınız mevcut. Hemen burada çocuklarınız için bir basketbol sahası, sizler için tenis kortu, zaten güvenlikli bir site, yola sıfır, havuzlu. Fiyatımız dokuz buçuk milyondan pazarlıklı, mantıklı araç ve daire takasına açık bir evi sizin size takdim edeceğiz. Bölge itibariyle Kuşadası'na yirmi dakika mesafede, Güzelçamlı ve Davutlar plajına da on on beş dakika mesafedeyiz. Etrafımızda A V M'ler, kurumsal marketler de mevcut. Sitemiz gerçekten çok nezih. Komşularınıza inanın çok nezih insanlar. Hatta yan komşuda biraz sohbet muhabbetimiz oldu. İnşallah buraya bize güzel bir komşu getirirsiniz dedi. Nasip artık diyelim. Dediğim gibi güvenlikli bir sitedeyiz. Aidatımız burada iki bin beş yüz T L. Evimizin fiyatı da dokuz buçuk milyon. Kat mülkiyeti kurulu, iskanı alınmış gerçekten çok güzel bir ev. Bahçe kullanım alanımız hemen bu kısımda. Yan komşu ve hemen yan komşuyla burada bahçe kullanım alanlarımız ayrılmış, çim çitler yapılmış. Böyle hani kartopu bitkilerini de ekmişler. Güzel bir ev. Çocuklarınız için ya da bu bölgede ikamet ediyorsanız, şayet kendinize bir villa, bir daire alıyorsanız inanın daire parasına dokuz buçuk milyondan pazarlıklı Fevki'nin fevkaladesinde bir ev. Seni ben biraz şöyle alayım, etrafı göstereyim. Zaten drone görüntülerini çektik. Drone görüntülerinden de etrafı izleyeceksiniz. Sitemizin genel giriş kapısı hemen burası. Green Park sitesindeyiz. Ön tarafımızda daireler, dairelerin altında dükkanlarımız bulunmakta. Dairelere ortalama istenilen fiyatlar burada iki artı bir dairelere dört dört buçuk milyon bandında, üç artı bir dairelerimiz de mevcut. Dediğim gibi yani bölgede şayet ikame ediyorsanız, kendinize böyle doğa içerisinde huzurlu, rahat bir ev arıyorum diyorsanız işte orası tam burası. Ev üç artı bir, giyinme odalı, ebeveyn banyolu, geniş kullanım alanlarına sahip. Peyzajı gerçekten çok güzel. Sitemizin dönüm bahsettiğim gibi on iki dönüm çok güzel bir şekilde burada değerlendirmişler. Biz bunları size her zaman bahsediyoruz. Ne için yaşıyorsunuz? Çocuğunuz, torununuz için burada. Çocuklar istersen bir göster. Oyun parkı var. Ne güzel orada koşturuyorlar. Tenis kortu, voleybol sahası, basketbol sahası, havuzlu her şey burada mevcut. Aidatı iki bin beş yüz T L. Evimizin fiyatı da dokuz buçuk milyondan pazarlıklı. Lokasyon itibariyle de Didim'e, Kuşadası'na, İzmir'e, her yere yakın bir konumda, tam orta kısımdayız. on dakika ileride büyük bir Novada A V M'miz var. Oraya yakın. Şöyle yedi yüz sekiz yüz metrelerde devlet hastanemiz mevcut. Bölgede etrafta da özel okullar hepsi var dedik. Ev hemen burası. Dış cephemiz burada. Yalıtımlı söve detayları yapılmış. Yerden ısıtmalı, doğalgaz mevcut. Üst kısımdan da oda kısımları seramik detaylarla, bu kısımda şöyle gördüğünüz gibi ince sıvayla yapılmış. Bahçe kullanım alanımız hemen burası. Yavaş yavaş devam edelim. İsterseniz buraya çimlendirme yapabilirsiniz. Bahçenize rahat bir şekilde burada haşır neşir olabilirsiniz. Komşuluk ilişkilerinde iyi olduğu bir bölgedeyiz. Arka kısımda şöyle gördüğünüz gibi otopark alanlarımız mevcut. Araç otoparklarına misafirlerimiz buraya bırakmış. Evimizin genel giriş kısmı hemen Burası şöyle dediğim gibi yerden ısıtmalı. Şurada bir sundurma alanımız var. Mesela komşu oraya da göster istersen sen. Komşumuz mesela orayı cam balkonla kapatmış. Kendine güzel burada e, evi daha detaylı kullanışlı bir hale teşkil ettirmiş. Şu alan kısmı bir vestiyer alanı yapabilirsiniz. Şu alan böyle kalacak. Hani buraya da isterseniz bir seramik detayıyla tasfiyesini yapıp düzleyip şuraya da cam balkonla kapattığınız zaman sundurma alanını evi daha kullanışlı hal teşkil ettireceksiniz. Gel bakalım içeri geçişimizi yapalım. İçeri girdiğimiz zaman yer, yerlerimiz burada laminat olarak yapılmış. Camlarımız hepsi Egepen marka P V C beyaz renk tonları. Evin kullanım alanında dediğim gibi doksan yedi metrekare, brüt olarak da yüz yirmi yedi metrekare kullanım alanımız var. T V ünitemizi bu kısma düşünmüşler. L E D havuzlarımız yapılmış, spot aydınlatmalar takılmış. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi, bir Amerikan mutfağımız burada bulunmakta. Mutfak tezgahı burada ahşap, ara malzemeleri de ahşap detaylı olarak kullanılmış. Ankastre tesisatımızın geleceği alan burası. Elektrikli ocak veya tüplü ocağınızı buraya koyabilirsiniz. Fırınımız buraya, davlumbazımız da hemen bu kısma gelecek. Küçük ev aletleriniz için de bolcana priz detayları düşünülmüş. Bu kısma buzdolabı alanımızı koyacaksınız. Hani e, alan geniş olduğu için içeri mobilyasını rahat bir şekilde burada dizayn edebilirsiniz. Üçlü bir kanepe, yemek masası, ikili berjerin çok rahat sığabileceği bir alandayız. Veranda kullanım alanı zaten hemen bu kısımda. Çocuğunuz burada yaz tatilinde veya işte okul tatilinde rahat bir şekilde koşturabilir, basketbol oynayıp <laughs> boyunu uzatabilir, yazın havuza girebilir. Denize dediğim gibi on on beş dakika mesafede Güzelçamlı, Davutlar, Pamucak plajına yakın bir konumda. Devlet Hastanesi etrafımızda zaten Söke'ye çok yakın bir konumdayız. Şimdi Ağaçlı mevki Söke, e, Kuşadası'na gittiğiniz zaman bir arayol bağlantımız var. Kestirme hemen o bölge yol güzergahı üzerindeyiz. O da şu sağ kısımdan direkt gittiğiniz zaman hemen Kuşadası'na çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Bölge itibariyle güzel bir bölgedeyiz. Villa yapılaşmaların olduğu bir mevkideyiz. Karşımızda dediğim gibi dairelerde mevcut. Sitemize ait otuz tane dairemiz bulunmakta. Yaz kış oturuma müsait, yerden ısıtmalı doğalgaz sistemimiz de burada mevcut. Merdiven altına değil de hemen yan kısma düşünülmüş, düşünülmüş burada bir banyo kullanım alanımız mevcut. Geniş burada bir Hilton banyo lavabo takımımız. Havlu panımız buraya getirilmiş. Şurada gömme rezervuarımız mevcut. Alt kısımda e, bir gider bırakılmış. İleride isterseniz bu kısma bir duş alanı da yapabilirsiniz. Evinizi rahat bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Çünkü kullanım alanı çok geniş ve bahçe kullanım alanı da inanın gerçekten çok fazla ve güvenlikli, korunaklı bir sitedeyiz. Şöyle çepeçevre zaten çok güzel bir şekilde e, kameramda size gösteriyor. Merdiven kullanım alanını şurada hemen bir ardiye babında kullanabileceğiniz bir alanımız da mevcut. Yani şuraya iki kapaklı bir dolap yaptığınız zaman kullanmadığınız eşyaları bu kısma da koyabilirsiniz. Merdiven korkuluklarımız titanyum antrasit rengiyle yapılmış. Basamaklarımız burada mermer detayları. E, binanın merdiven kovası da gayet geniş. Yukarı doğru şöyle Yavaş yavaş çıkalım. Dediğim gibi yani bölgede şayet ikame ediyorsanız, bir ev, bir villa, daire arıyorsanız orası dediğim gibi tam da burası yani. dokuz buçuk milyon pazarlığı mevcut, mantıklı takaslara da açık. Hemen şu kısımda genel banyo, tuvalet kullanım alanımız var. Yeterli büyüklükte bir duş alanımız. Alt, alt kısımda ve bu kısımda hava alabilmesi için iki tane vajita sistemimiz mevcut. Havlu pan burası, gömme rezervuar Vitra marka o burası. Alt kısımda olduğu gibi yine üst kısmı aynı şekilde banyo lavabo takımımızı koymuşlar. Kapılarımız lake kaplama dedik. Sol tarafa girdiğimiz zaman ilk odamıza geçiş yapalım. Arka kısımda bir kullanabileceğimiz balkon alanımız mevcut. Yatağınızın geleceği alan burası. Hemen dolabı koyabileceğimiz alanda bu kısmı düşünmüş müteahhitimiz. Yerlerimiz komple laminat olarak yapılmış ve hepsinde alttan ısıtmamız da mevcut. Fiyatımız dokuz buçuk milyon. Alt kısmında bahsettiğim gibi ince sıva, serpme sıva ve seramik detayları evde kullanılmış. Şurada hava alabilmeniz için bir geniş balkon alanımız da mevcut. Sitede zaten pek fazla ev kalmadı. Çoğu satıldı. Doğanın içerisinde çok güzel bir ev. Her yere yürüme mesafesinde, yani yatırımlık olarak da düşünebilirsiniz. Şayet bu bölgelerde ev arıyorsanız da bir daire parasına burada müstakil villaya sahip olabilirsiniz. Bu kısımda kullanabileceğiniz bir çamaşır odamız mevcut. Hemen çamaşır makinesinin geleceği alan bu kısımda, havlularınızı veya deterjanlarınızı koyabileceğimiz alanda bu kısımda dediğim gibi zaten yerden ısıtmamız da mevcut. Alt, arka kısımda bulunan bu odaya girmeden önce ön kısımdaki odamızı size takdim edelim. Odalar gayet büyük. Yatak alanının geleceği alan bu kısımda. Dolabınızı buraya konumlandırabilirsiniz. Ee, odalarda pek T V ayrıntısı düşünülmemiş. O da hoş olmuş diyelim yani. Bazen koyuyorlar, bazen koymuyorlar. Rahat bir şekilde burada istirahatinizi edebilirsiniz. Ön tarafımıza bakan şurada bir Fransız balkonumuz mevcut. Şöyle dediğim gibi sitemizin genel giriş kapısı hemen burası. Zaten güvenlik de orada bak keyif ediyor. <laughs> Güvenliğimiz de mevcut. Şurası sanırım güvenlik evi. Sağ kısımda zaten gördüğünüz gibi çocuk oyun parkı, hemen basketbol sahası, ondan sonra voleybol, e, havuz alanımız da mevcut. Doğanın içerisinde güzel bir ev. Odalarda böyle gayet kullanışlı. Binamızın işçiliği de iyi olarak yapılmış. Orta kısma şöyle spot led aydınlatma düşünülmüş. O da hoş bir görüntü olmuş. Yatak odamıza geçelim. Bu kısımda ebeveyn ve giyinme odalı yatak odamız mevcut. Odalar gayet geniş. Hemen şurada bir giyinme odanız mevcut. Dolap detayını düşünmeyeceksiniz yatak odası içerisinde. Mal sahibi onun sizin yerinize düşünmüş, yapmış. Gerçekten gayet kullanışlı olmuş. Burada eşyalarınızı, ceketlerinizi, kıyafetlerinizi koyabileceğiniz geniş bir alan. Hemen bu kısımdan da çıktığımız zaman şu kısımda gösterdikten sonra sen ebeveyn banyo tuvaletli alanımızda mevcut. Burayı da gösterelim. Aynı malzemeleri kullanmışlar. Seramikleri güzel seçmişler. Hepsi birebir aynı, eciş bücüş değil. Duş alanımız böyle gördüğünüz gibi yeterli büyüklükte. Gömme rezervuar var. Hilton banyo lavabo takımımız. Şurada hava alabilmesi için bir vasıta sistemimiz de mevcut dedik. Biraz şöyle odayı da gösterelim. Yatak, yatağımızın iki kişilik yatağın çok rahat sığabileceği bir alan burası. Şuraya da hani dolap alanını zaten içeri koymayacağımız için giyinme odamız çünkü arka kısmımızda.
Berjerimizi, şifon yerimizi rahat koyabileceğimiz bir alan. Hemen şu kısımda da televizyon ünitemizi yapmışlar. Yanında iki tane prizimiz de mevcut. Genel kullanım olarak ev gerçekten bahçe kullanım alanınız geniş. Çocuklarınızın, çocuklarınız için burada rahat edebileceği oyun sahalarımız da mevcut. Çünkü canı sıkılmaz. Bir sürü de çocuk var. İşte de zaten pek fazla satılık evde kalmadı. Bu odamızın da şöyle bir orta balkonu mevcut. Gayet korunaklı güzel bir ev. Şöyle aşağı baktığımız zaman takribi az önce de bahsettiğim gibi doksan yüz metrekare kullanım alanına sahip bir geniş bir bahçe alanımız mevcut. Komşularımız gayet iyi. Mesela yan komşu ne güzel yapmış. Oraya limon çamları dikmiş. Şu an budamasını da yapıyor. Çimlerini yapmışlar. Güzel de bir komşu <laughs> bekliyorlar kendilerine hemen dedik ve doğanın içerisinde lokasyon itibariyle her yerde yakın bir konumda. Kuşadası'na, Güzelçamlı'ya, Savucu'ya, akabinde Pamucuğa, her yere dedik ki yakın. Sol tarafa doğru aşağı indiğimiz zaman bu kısımdan hemen sahile giden yol güzergahı üzerindeyiz. Aşağı indiğiniz zaman orada Ağaçlı Köyü mevcut. Orada çok güzel restoranlar var. Köy evleri, köy kahvaltısı yapabileceğiniz yerler. Bazlama seviyorsanız yol üstü böyle bazlama, çay, çay içmek istiyorsanız şöyle güzel manzaraya hakim çok güzel kafeler mevcut. Köy kahvesi hepsi orada var. Onun alt kısmına indiğimiz zaman da hemen Kuşadası'na çok yakın bir konumdayız. Şu yol, şu yoldan da yukarı çıktığımız zaman Söke'ye, Didim'e, Milas'a, Aydın'a, işte İzmir'e giden yol güzergahı üzerindeyiz. on dakika ilerimizde bir A V M'miz mevcut. Yol üstünde zaten küçük A V M'ler var. İşte ee, etrafta dediğim gibi her şey mevcut. Hastanesi, benzinli, güzel bir lokasyonda güzel bir ev. Fiyatı dokuz buçuk milyondan da pazarlıklı. Umarım biz de size çok güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.